Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Okurperest TV'ye hoş geldiniz. İsmim Onur. Bugün sizlere yapımı kolay, basit bir sushi çiğ köfte dürüm yapacağız. Evet, başlayalım isterseniz. Aslında bu bir deneme videosu gibi bir şey olacak. Çiğ köftemizi tarafa yayıyoruz. Biz içinde domates tercih ediyoruz. Hem kesildiği zaman görüntüsü çok şık oluyor. Gerçekten çok şık bir görüntüsü oluyor. Ve en son nar ekşisiyle süslediğimiz zaman çok orantılı bir nar ekşisi oluyor. Yerken dilimlerinde. Marulunu koyduktan sonra sarıyoruz. Esasen sarımı hazırlanışında en önemli noktalardan biri. Yapabildiğimiz kadar yuvarlak yapmaya gayret etmeliyiz. Çünkü kestiğimiz zaman dilimlerin yuvarlak çıkması gerekiyor ki tabakta güzel dursun. Hemen kesim tahtamızı alıyorum. Ben bunun için küçük bir bıçak kullanıyorum. Çok keskin çünkü. Kenarlarını ayırmanızda fayda var. Ortalama 7-8 dilim çıkarsa yani benim için kafidir. Dilimleri mümkün mertebe eşit çıkarmaya gayret ederseniz tabakta şık bir görünüm elde edersiniz. 4, 7. Kenarlara geldiğiniz zaman biraz daha nazik davranın. Şekil bozulsa bile en son düzeltme ihtimaliniz artar. Evet. Şimdi şöyle ben renkli bir tabak kullanıyorum. Şu şekilde.
Gerçekten en son hali çok şık oluyor ve gerçekten pratik, yani herkesin kolaylıkla yapabileceği, misafir ağırlarken veyahut kendisine bile yapabilir, yani çok aparatif, pratik. Yani mesela dürüm yerken ben nar ekşisini çok seviyorum. Yalnız mesela biraz beklettiğiniz zaman elinizde nar ekşisi ister istemez aşağı doğru, yani dikine tuttuğumuz için dürüm aşağı doğru süzülüyor. Ama bunda o problem ortadan kalkıyor. Çünkü dilimler dilimlenmiş vaziyette. Nar ekşisini sıkıp yemeye başladığınızda her dilimde nar ekşisini fazlasıyla hissediyorsunuz. Ben şöyle yapayım. Şu dilimi şu araya koyalım. Şimdi ilk üst dekor olarak, yani üstünü ben mısırla süslüyorum. Yanlarına çiğ köfte sıkacağız. Aslında 5 dakikada hazırlanabilecek bir aperatif. Servisi de güzel. Bu şekilde üstüne mısırlar. İsteğe göre birden fazla sıkım koyabilirsiniz. Ben genelde 2 koyuyorum. Yani elinizde yan garnitür olarak turşu, acı biber vesaire varsa deneyebilirsiniz ama ben genelde bu şekilde yapıyorum sunumlarını. Ve son dokunuş olarak dekor şeklinde nar ekşisi. Evet, servise hazır. Bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.